Bu cuma, cumartesi ve pazar Manisa Kaf Dağı'nda 3 günlük kamp düzenleyeceğim. Manisa Kaf Dağı'nı tanımak ismini taşıyor kampımız. Aslında sizin kendinizi tanımak kampı olacak. Kendi kendinizi tanıyacağınız kamp. Ben 2017'de Manisa Kaf Dağı'nın yüksek enerjisi ve farkındalığıyla kendimi tanımaya başladım. Bu tanımak neticesi Güney Kore'den Peru'ya kadar dünyanın pek çok ülkesine gittim, dolaştım. Benim amacım dünyaya eğitim vermek. Bu benim hayat amacım, dünyaya geliş amacım. Ve benim bir başka amacım şifa içinde yaşamak, şifaya vesile olmak. Ve bir başka hayat amacım, bolluk bereket içinde yaşamak, bolluk berekete vesile olmak. Bir başka hayat amacım, 72 bin alemin sonsuz ve sınırsız bilgeliğine sahip olmak ve bu bilgeliğe ulaşılmasına vesile olmak. 2017'den önce hayat amacımın farkında değildim. Manisa Kaf Dağı'na 2017'de çıktım. Bu farkındalık ve bu yüksek enerji hayat amacımı bana her gün biraz daha biraz daha artarak gösterdi ve bunu yaşadım. Biliyorsunuz, yüz binlerce insanın şifasına vesile oldum. Hiç kimsenin duymadığı, bilmediği bilgileri sizlere sunuyorum. Eğer siz de hayatınızda böyle bir dönüm noktası yaşamak istiyorsanız, bu cuma, cumartesi, pazar. Kaf Dağı'nı tanımak kampına, kendinizi tanımak kampına, dünyamızı tanımak kampına, dört boyutlu evreni tanımak kampına, beş boyutlu evreni tanımak kampına, ruhumuzu tanımak kampına buyurun katılın.